Nasıl olur Selin? Peki siz ne yapıyordunuz o sırada?
Biz de o sırada hastanenin içinde Tarık'ı kıstırmaya çalışıyorduk. Yakalamak için çok uğraştık ama...
Ama yakalayamadığınız adam gitti başkomiserinizi zapt etti.
Hüsnü abinin hastaneye geleceğinden haberimiz yoktu baba. Tarık kaçarken hastane bahçesinde tesadüfen kafa kafaya gelmişler.
Mesut komiser nerede?
Sorgu odasında komiserim.
Senin örgüt Suriye'yi tarumar etti ama burası Suriye'ye benzemez. Ne kadar gizli hücre varsa hepsini tek tek açıklıyorsun.
Ne hücresi ya? Örgüt de aldı. Hücresi mi kalır? Aktif görevde kimse kalmamıştır şimdi.
Sen yine anlat bildiklerini. Çocuğun hastanede, tedavide, ailen koruma altında. Sana bu kadar garanti vermişiz Nevres. Artık sıra sende.
Abi.
Oğlum yavaş nasıl giriş o?
Abi konuşmamız lazım çok acil.
Her şey bir anda olup bitti Rıza baba.
Selin, versene şu telefonu.
Ee, Engin müdürü veriyorum baba.
Hah. Baba, peşlerindeyiz merak etme.
Nasıl yani? Önünüzdeler mi? Görüyor musunuz adamları?
Hayır ama arıyoruz. Tüm devriye ekipleri alarmda. Fazla uzaklaşmış olamazlar. Yani ö- öyle umuyoruz.
Umuyorsunuz ha? Bravo size. Tarık burnunuzun dibinden adamı alıp götürüyor. Hepinize aferin yani. Bravo.
Telafi edeceğiz baba. Hüsnü'yü geri getireceğim sana. Söz veriyorum. Ama sen de bize güven.
Pekala. Komuta sende. 10 dakikada bir bana haber veriyorsunuz tamam mı? Ne yapıyorsunuz haberim olacak. Anlaşıldı mı?
Allah'ım nasıl bir kabus bu? Babamı aldı gitti namussuz herif. Ya ya bir şey yaparsa ona?
Zeliş sakin ol tamam bulacağız Hüsnü abi.
Hep benim yüzümden oldu. Babam o manyağın elinde ya. Allah'ım delireceğim. Ne diyeceğim ben şimdi ya? Alo Tekin.
Abla neredesin sen ya?
Tekin.
Ya babam sana bakmaya çıkmıştı. Gelmedi hala. Telefonu da açmıyor. Sen yanında mısın babam?
E, Değilim ablacığım. Şule ile Heidelberg yanında mı?
Hayır teyzemle biz varız. Niye?
Ne olmuş ki?
Bir dakika teyze. Abla? Ağlıyor musun sen?
Ne?
Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama Şule ile Heidelberg'e çaktırma tamam mı? Peki biz babama bir süre daha ulaşamayabiliriz maalesef.
N- Niye? No, bir şey mi oldu babama?
Ha? Ne diyor ne olmuş Hüsnü'ye?
Ya özür dilerim Tekin her şey için çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim.
Abla! Adam gibi anlat şunu ya ne oldu? Abla!
Ay!
Emin miyiz Tarık kaçırdığına? Hüsnü Çoban lan bu. Dövüşür, çatışır, vurulur anlarım. Ama kaçırılmak ne ya?
Kabullenmesi zor biliyorum ama gerçek bu. Hüsnü Tarık'ın elinde esir durumda.
Ne kadar rahat söylüyorsun baba ya. Peki ya bizimkiler, Enginler? Onlar ne yapıyormuş o sırada?
Abi olan olmuş. Önümüze bakalım şimdi. Baba ne yapacağız? Plan ne onu konuşalım.
Tarık görüntülü aramış dedim baba. Bir şey istememiş mi fidye falan?
Henüz bir şey istediği yok. Kendisinden haber bekleyecekmişiz.
Biz de paşa paşa bekleyeceğiz tabii. Hüsnü elinde. Hepimizi kucağa oturtturdu şerefsiz ya. Ya biz nasıl adam kaptırdık herife? Nasıl kaptırdık ya?
Amirim mesele çok ciddi. Elinde kaç adam varsa hepsi bana lazım.
Baba yok bulamadık Tarık'ları.
Ne demek bulamadık ya? Ne demek bulamadık?
Yani bakılacak her yere baktık. Ara yollara, çevre yoluna, her yere. Şimdi ilçe giriş çıkışlarını kapatıyoruz. Engin müdürüm karakol ekipleriyle temasta zaten.
Çoktan uçmuştur herifler. İlçeyi komple kapatsan ne olacak?
Ha, tamam Selim devam edin hadi. E bizi de haberdar edin tamam mı?
Baş üstüne.
Ya baba, baba bulamadık ne? Biz ne işe yarıyoruz? Öldü dediğimiz adam geliyor. Elini kolunu sallayarak Hüsnü'yü kaçırıyor. Biz ne yapıyoruz? Mal gibi duruyoruz.
Durma o zaman hadi. Çıkın sahaya. Burada isyan edeceğinize gidin sokaklarda arayın.
Müdürüm haklı, haklı. Haklı hadi.
Hadi çıkalım abi.
Ali sen kal. Lazımsın burada. Mesut'a sahip olun.
Tamam baba.
Güzelce bağla.
Abi bunun yarası bayağı kanıyor. Ölmez değil mi?
Ben kolay ölmem merak etme.
Ay, güzel cevap başkomiserim. Gururlu adamın hali başka oluyor tabii. Yalnız bu artistlikler bir işine yaramaz. Bizle iyi geçin. Yoksa yersin kurşun.
Kurşundan korkmam ben Tarık. Ne yapacaksan bir önce yap. Sıkacaksan sık öldür, bitsin bu iş.
Daha oralara gelmedik. Ölmene daha var. Şimdi usludur, bizle iyi geçin. Biz de seni üzmeyelim. Tamam mı?
Telefonunu alayım. Tarık'ın numarası lazım olacak. Bu arada sana bir şeyler sormamız gerekebilir. Yani Tarık'la ilgili şeyler. Kendini sorguda hissetme tamam mı?
Fark etmez ne isterseniz sorun. Babamı bulalım da gerisi.
Zeliha sen iyi misin? Gel, gel otur.
Başım döndü biraz iyiyim.
Ee, sen istersen biraz dinlen önce. Üst katta revir var. Çıkarayım mı?
Sizinle kalsam daha iyi. Belki faydam dokunur.
Ne arıyor bu burada? Hayrola? Ne yüzle karşımıza çıkıyorsun sen?
Abi ben belki yardım ederim diye.
Ya bırak etme be. Senden gelecek hayır Allah'tan gelsin be.
Abi biz çıkalım en iyisi. Hadi.
Mutlu musun Zeliha? Ha mutlu musun? Babanı bitirdin rahat mısın şimdi?
Ezgi siz yürüsenize.
Gel Zeliha gidelim biz.
Abi yapma kızın canı burnunda zaten.
Şş, bana bak bana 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 bak. Üstünün başına bir şey gelirse bak sorumlusu sensin duydun mu beni?
Hadi abi hadi hadi.
Hadi gel canım.
Hadi hadi hadi.
Ee, Hüsnü'yle ilgili bir sorunumuz var doğru da. Siz bunu nereden öğrendiniz?
Demin Nazike aradı. Hüsnü'den haber alınamıyormuş. Onlara da doğru düzgün bir şey anlatmamışsınız. Yazık kadın bir umut beni aradı. Ne diyeceğimi bilemedim kadına.
Biz onlara bilgi veririz Ayla. Sen yat uyu hadi. Ayrıca senin işin değil ki bunlar.
Korktuk Rıza, ne yapalım? İnsanlar o haldeyken ben nasıl rahat uyuyayım? Rıza, ne oldu Hüsnü'ye? Söylesene.
Hüsnü'nün başı biraz dertte Ayla. E, detayları kurcalama. Biz en kısa zamanda halledeceğiz. Hiç merak etme sen tamam mı?
Bizim elimizden gelen bir şey olursa.
Şimdilik yok yavrucuğum hadi. Hadi siz dua edin yeter. Sağ ol.
Ne taraf abi?
Enginlerin yanına. Hüsnü'yü o herife nasıl kaptırmışlar bir de bana anlatsınlar.
Abi olay çıkarmazsın değil mi?
Çıkaracağım.